Şimdi efendim sizleri Almanya'ya Rastatt'a götürüyoruz ve Almanya'nın Rastatt şehrindeki Mevlana Camii'ndeki iftar programına konuk olduk. Bakalım buradaki iftar programından bizden size yansıyanlar neler olacak?
1991'de kurulmuştur camimiz. Burada 7000'e yakın Türk vatandaşı var. 11.000'e yakın Müslüman var. Çeşitli devletlerden gelen. Ramazan'da programlarımız var. Sahur programları, iftar programları. Her milletle oturup bir masada yemek zaten dinin emridir. Ümmetçilikle alakalı bir şeydir. Allah kardeşlerimizden razı olsun. Güzel geçiyor. Yani Ramazan burada daha diri geçtiğine, daha güzel geçtiğine inanıyoruz. Yani Ramazan sadece taze pide yemekten ibaret değildir.
Ramazan'da camimizde kadınlar olarak hatimimiz okunuyor, yani mukabele saat 11'de. Ondan sonra teravih namazlarımız kılınıyor. Şimdi hafta ortası çocuklarımızın dersi de var. Hafta sonu derslerimiz de var çocuklarımıza. İftar yemeğimiz var. Kadınlar da gelebiliyor, erkekler de gelebiliyor. Çadırlarımızda herkese yer var. Ramazan da sonlarına doğru gelmiş bulunuyoruz. Şimdiye kadar cemaatimiz çok oldu. Elhamdülillah, maşallah diyelim. Cemaatimiz işte mescidimizi dolduruyor. 4 saf, 5 saf bayanlarımız oluyor. Çocuklarımız da oluyor. Onlar da geliyor. Onlar da namazlarını kılıyorlar. Çok bereketli elhamdülillah. Biz memnunuz. Rabbim inşallah Ramazan ayı da bizde memnun olarak ayrılır. Elhamdülillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Biz hep burada camimizle beraber iftara geliyoruz. Namazlara geliyoruz. Teravihimizi beraber kılıyoruz. Çok güzel geçiyor yani.
Ramazan'da Kur'an okuyoruz, mukabele okuyoruz. Namazlarımızı kılıyoruz, ibadetlerimizi yapıyoruz. Çok önemli bir ay Ramazan ayı.
11 senedir Almanya'da yaşıyorum. Sürekli camilerimize geliyoruz. Ramazan camilerimizde dolu dolu geçiyor akrabalarımızla, sevdiklerimizle beraber. Güzel geçiyor Ramazanlarımız, birlik beraberlik içerisinde.
Ben Ramazan başlamadan önce bir davet usulüyle buradaki Mevlana Camii'nde yapılan din hizmetlerine katkımız olsun diye Ramazan'dan önce geldim. Avrupa'da Ramazanlar gerçekten çok değişik bir, hoş bir duyguyla, güzel bir hissiyatla burada yaşatılıyor. Avrupa'da cami hayatın tam kalbi. Cami o kadar ismine layık bir şekilde misyonunu Avrupa'da o kadar güzel yerine getiriyor ki ülkemizin de her tarafından, her ilinden, her köşesinden vatandaşlarımızın bir araya gelip bir kültür mozaiği oluşturduğu bir yer Avrupa'da camiler. Çok büyük görevler yapıyorlar. Müslümanların Müslüman olma şuurunun, cemaat olma, ümmet olma bilincinin taze bir şekilde, dipdiri bir şekilde yaşatıldığı, yaşandığı bir yer Avrupa'da cami.
Burhan sorardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Allahümme salli ala
Teravih namazlarından önce genelde yarım saatlik bir müddette bir vaazımız oluyor, muhabbetimiz oluyor aslında daha doğrusu. Biz burada bu sene ya mahsus olarak özel Enderun usulünü yerleştirdik tabiri caizse. Hafta sonları insanların biraz daha vakti olduğu zaman arada ilahilerle süslemeler oluyor.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme salli ala Muhammed.